I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna try, but you never do.
Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why.
Evet dostlarım, Bertolacci'yi izledik. Şimdi gelin hem kariyerine hem de fiziksel özelliklerine bakalım. Bertolacci on bir Ocak bin dokuz yüz doksan bir doğumlu, yani yirmi dokuz yaşında. Doğum yeri Roma olan oyuncunun boyu bir yetmiş dokuz. İtalyan oyuncu ülkesinden hiç çıkmamış. Milan, Genoa, Roma gibi büyük takımlarda forma giymiş. Videoda da gördüğümüz gibi Bertolacci golcü bir isim. İtalyan oyuncunun kariyerinde sadece iki kupa var. Birini Milan'da, birini de Lecce'de kazanmış. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğeni butonuna tıklayabilirsiniz. Abone olup bildirimleri açarsanız da tüm videolardan haberdar olursunuz. Süper Lig'deki tüm takımların yaptığı transferler bu şekilde gelmeye devam edecek.